Bir zamanlar gökyüzünün tam ortasında, parlak yıldızların ve büyük ayın altında bir ormanda yaşayan minik bir ayıcık varmış. Bu ayıcık, adı Pofuduk, tüyleri kadar yumuşak kalbiyle herkesi mutlu etmeyi seven neşeli bir ayıcıkmış. Pofuduk'un en sevdiği şey ise gece gökyüzüne bakmakmış. Yıldızlar parıldadıkça onların arasında dans ettiğini hayal edermiş. Ama Pofuduk'un bir hayali varmış. Bir gün gerçekten yıldızlarla dans edebilmek. Her gece ormanın tepesine doğru uzanan büyük bir tepeye çıkar, ayaklarını çaprazlayıp oturur ve yıldızları seyredermiş. Bir gün, diye düşünürmüş Pofuduk. Bir gün ben de o yıldızlarla dans edeceğim. Ama yıldızlara nasıl ulaşacağını bilmezmiş. Ulaşılmaz gibi görünen yıldızlar gökyüzünde adeta birer mücevher gibi parıldıyormuş. Bir gece Pofuduk tepeye çıktığında gökyüzünde parlak bir ışık görmüş. Bu ışık yıldızlardan bile daha parlakmış. Işık yavaşça yere doğru süzülmüş ve ormanın ortasına inmiş. Pofuduk heyecanla yerinden fırlamış ve ışığın indiği yere doğru koşmuş. Oraya vardığında karşısında altın rengi parlayan bir tüylü dost bulmuş. Bir baykuş. Ama bu sıradan bir baykuş değilmiş. Gözleri ay gibi parıldıyor, tüyleri yıldız tozu gibi ışıldıyormuş. Baykuş, Pofuduk'a gülümsemiş ve kanatlarını genişçe açmış. Pofuduk şaşkınlıkla baykuşa bakarken, baykuş yumuşacık bir sesle konuşmuş. Merhaba Pofuduk, ben Ulu Baykuş. Yıldızlarla dans etme hayalini duydum. Bu yüzden geldim. Eğer gerçekten yıldızlarla dans etmek istiyorsan, sana bir sır verebilirim. Pofuduk'un gözleri kocaman olmuş. Yıldızlarla dans etmek onun en büyük hayaliydi. Hemen dikkatle dinlemeye başlamış. Baykuş hafifçe gülümseyerek anlatmaya başlamış. Yıldızlara ulaşmak için sadece güçlü kanatlar ya da uzun bir merdivene ihtiyacın yok Pofuduk. Yıldızlara ulaşmak kalbinin gücüyle olur. Eğer kalbinle inanır ve cesaret edersen gökyüzünde yıldızlarla dans edebilirsin. Pofuduk, baykuşun sözlerini düşünmüş. Kalbiyle mi? O ana kadar yıldızlara ulaşmanın yolu hep yüksek bir yere tırmanmak ya da uçmak olduğunu düşünmüş. Ama baykuşun söyledikleri onu heyecanlandırmış. Ulu Baykuş, Pofuduk'un yanına gelmiş ve kanatlarını açarak ona doğru esen hafif bir rüzgarla sihirli yıldız tozları göndermiş.
Pofuduk bu tozları hissettiğinde içini sıcacık bir mutluluk kaplamış. Ulu Baykuş, "Şimdi kalbinde hisset ve gözlerini kapat. Yıldızların seni çağırmasına izin ver," demiş. Pofuduk derin bir nefes almış, gözlerini kapatmış ve kalbinin ritmini dinlemeye başlamış. İçinde bir kıpırtı hissetmiş. Hafif bir esinti yüzüne çarpmış. Gözlerini açtığında kendini gökyüzüne doğru süzülürken bulmuş. Artık ormandaki küçük tepenin üzerinde değilmiş. Uçsuz bucaksız gökyüzünde yıldızlarla dolu bir denizde yüzüyormuş. Yıldızlar etrafında dönüyor, parıldıyor ve dans ediyormuş. Pofuduk da onlarla birlikte dönmeye başlamış. Kendini hafif, mutlu ve özgür hissetmiş. Ay ışığı Pofuduk'un kürkünü yumuşacık bir örtü gibi sararken yıldızlar ona bir şarkı söylüyormuş. Pofuduk dans ettikçe daha da mutlu olmuş. Çünkü yıldızlarla dans etmek sadece bir hayal değil, onun cesareti ve inancıyla gerçekleşen bir mucizeymiş. Ulu Baykuş uzaktan izlerken sessizce gülümsemiş. Çünkü Pofuduk, yıldızlara ulaşmanın yolunun sadece hayal kurmak değil, aynı zamanda inanmaktan geçtiğini öğrenmişti. Pofuduk, gökyüzünde uzun süre dans ettikten sonra yavaşça ormanın tepesine geri dönmüş. Ay ışığı altında parlayan kürküyle hafifçe yere inmiş. Yorgun ama çok mutluymuş. Yatağına uzanmış ve gökyüzüne son bir kez bakmış. O gece yıldızlar ona bir şey öğretmişti. Hayaller sadece kalbinde büyüdüğünde gerçekleşir. Pofuduk gözlerini kapatırken kalbinde bir huzur hissetmiş. Yıldızlarla dans etmek artık bir sır değilmiş. Ve en önemlisi, her çocuk gibi Pofuduk da kalbine inandığında her hayalini gerçekleştirebileceğini biliyormuş. Pofuduk o gece derin bir uykuya dalmış, yıldızlarsa onun hayallerini parlatarak geceyi aydınlatmaya devam etmiş.